Bu fotoğrafın sende ne işi var ya? Derken bunu da mı aldın yanına Murat?
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisinde Melek ile Asude savaşı devam ediyor. Murat'ın ölüm haberi Asude ile Nazlı'yı birbirine yakınlaştırdı. Böylece Nazlı ile Asude arasında güçlü bir bağ oluşacak. Bunu gören Melek sinir krizlerine girecek. Nazlı üzüntüden kahrolsa da Murat'ın ölmediğine dair inancı devam edecek. Nazlı Murat'ın giderken ondan nefret ettiğini düşündükçe çok kötü olacak. İspanya'dan Murat'ın eşyaları konağa gelecek. Bu da konakta herkesin acısını tazeleyecek. Melek Murat'ın eşyalarıyla avulmaya çalışacak. Melek eşyaları karıştırırken Nazlı'nın fotoğrafını görecek. Ama bunu Nazlı'dan saklayacak. Asude Melek'i konakta gördükçe sinirleri bozulacak. Melek Asude'nin karşısına dikilip ona ters cevaplar verince Asude dayanamayacak, onu konaktan kovacak. Bu durum Melek'in zoruna gidecek. Bir bidon benzin alıp gelip konağı yakmak isteyecek. Ama başarılı olamayacak. Melek iyice kendini kaybedecek. Kimseye zarar vermeden Asude her şeyi polise anlatsın, Melek cezasını çeksin artık. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.